Hepinize merhabalar. Biz de zannettiğiniz gibi her günü kampta, piknikte geçirmiyoruz. Biz de çalışıyoruz. Ama mesai saatlerimizden sonra ufak kaçamaklar yapmayı da seviyoruz. Denk getirebilirsek bazen ailecek, bazen de tek başımıza bu kaçamaklarımızı yapıyoruz. Bugün bulunduğumuz yerdeki yürüyüş yolu olarak da adlandırılan mükemmel bir manzarası olan parka geldik. Gördüğünüz gibi parkın girişi bu şekilde. Müstakil otoparkı da mevcut. on beş Temmuz Şehitler Parkı Tunceli'de. Çocuk sokağının girişi buradan. Bu sokaktan girdiğiniz zaman minik futbol sahası, basketbol potası sizi karşılıyor. Ve yolun bitiminde de çocuk parkı mevcut. Ben bugün tek olacağım için erişkin kapısını tercih ediyorum ama genelde bizim de giriş yaptığımız kısım çocuk sokağı oluyor. Kapıdan girer girmez beni karşılayan eşsiz manzara bu şekilde. Çift taraflı yürüyüş ve bisiklet yolu mevcut. Biz hemen yürüyüş yolu kısmına geçiyoruz. Yine görü gören pek çok bank konulmuş. Şu an biraz daha akşamüstü sıcaklığı olduğu için tenha park. Ama akşam serinliğinde yine atsanız yere düşmeyecek bir kıvamda. O kadar kalabalık. Eğer çayınızı kahvenizi evden getirmek istemiyorsanız küçük minik büfeler mevcut. Buralardan oturup dinlenebilirsiniz. Ayrıca daha suya yakın aşağı kısımlarda restoran tarzı işletmeler de mevcut. Yine bisiklet yolunun kenarında da kısa aralıklı pek çok bank mevcut. Bu şekilde kalabalık gelirseniz oturup dinlenebileceğiniz büyük kamelyalar ya da arkada gördüğünüz gibi küçük kamelyalar mevcut. Biz buraya geldiğimiz zaman ya minik bir kilim getiriyoruz, onun üzerinde oturup çayımızı yudumluyoruz ya da küçük kamelya, kamelyalarda ortamın ahenginin keyfini çıkarıyoruz. Burayı da size göstermeden geçmek istemiyorum. Minik bir bahçe edasında yoncalar mevcut. Biz de şans getireceğini <laughs> düşündüğümüz için zamanında epey bir dört yapraklı yonca aramıştık burada. Ama maalesef bulamadık. Şehrin ve havanın yakıcı sıcaklığına rağmen gördüğünüz gibi hafif bir esinti de mevcut. Bizim bu parkta en uzun süre vakit geçirdiğimiz alanlardan bir tanesi gördüğünüz rengarenk çocuk parkı.
Önünde yine minik bir spor aletlerinin de bulunduğu, spor yapmanız için ayrılmış bir alanda mevcut. Hakikaten manzaranın efsaneliği de göz önüne alındığı zaman burada dinlenmek, spor yapmak, eğlenmek, yürümek her zaman olduğundan kat be kat daha keyifli ve dinlendirici. Kamelyanın gölgeliğine sığınmış dizi dize hemen hemen on on iki tane kargayı da buradan size göstermek istiyorum. Rüzgarın ve kuşların sesini de dinlemenizi tavsiye ediyorum. Burası da benim her zaman konakladığım kamelyam. Şimdi bu eşsiz manzaraya karşı çayımı yudumlayacağım. İsterseniz hep beraber çayımızı hazırlayalım. Ve benim minik pikniğim hazır. Yanımdan bir an olsun ayırmadığım termosum ve içinde sıcak suyum. Yakıcı güneşte içimizi ferahlatan olmazsa olmazımız soğuk suyumuz. Peçetemiz. Akşamdan ev yapımı hazırladığımız minik şekilli kurabiyelerimiz ki şekillerini küçük kızım verdi. Anısı kendisinden daha büyük ve güzel olan, hatırlamak bile insanı duygulandırıyor fincanımız. Ve tabii ki keyifli birkaç saatin olmazsa olmazı kitabımız. Bazı kitaplar vardır. Defalarca kez okursunuz. Döner dolaşır yine elinizde onu bulursunuz. Bu kitapları okuyacağınız zaman çoğu kez siz seçmezsiniz. O kitaplar kendilerini hatırlatmak istercesine sizin kapınızı çalarlar. Bugün evden çıkmadan bir kitap alayım yanıma istedim. Çünkü bugün bu gezintiyi, bu kafa dinlemeyi, bu dinginliği çok öncesinden planlamıştım. Evden çıkmadan kitap tercihi yaparken arafta kaldığımı düşünüyordum. Rafta birkaç kitabı göz gezdirirken bir anda bu kitabı çantamda buluverdim. Hakikaten defalarca kez okuduğum bir kitaptır ve evet, bugün gerçekten sahiden inanarak bunu söylüyorum. Evet, bugün yine sıra bu kitapta. Şimdi çayımızı hazırlayalım. Bana iyi keyifler. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şiiri seviyorum, edebiyatı seviyorum, sanatın her dalını ayrı ayrı seviyorum. Bugün de size şiir yerine okuduğum kitaptan kısa bir paragraf aktarmak istiyorum. Ezber cümlelerin, ezber duyguların içinde aktığını varsayarken gerçekte sevgilinin kalbine dokunmak gerektiğini unutuyor sahiden insan. Biz unutmayalım, olur mu?
Doğada ne amaçla, ne kadar, kimle, nasıl vakit geçirdiğimiz önemli olmaksızın bulduğumuz gibi değil, bulmak istediğimiz gibi tertemiz bırakarak ayrılıyoruz. Gördüğünüz gibi masamı topladım, temizledim. Termosumu aldım, çantamı hazırladım. Şimdi eve doğru yol alma vakti. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Benimle beraber bu keyifli anın tadını çıkardığınız için hepinize teşekkür ediyorum.